Bugün günlerden milyar dolarlık Lee Sin videosu günü hısım. Şuradan bir gank patlatırım aslında ben buna ya. Bak bak bak, direkt ikimizi bir izleyelim. Bu arada size bir anımı anlatmak istiyorum. En son ben saklanmaya başladım artık. Ne oldu oldu bir şey oldu. Yakalandık baba beni.
Drop it down to the ground floor, the ground floor. I just wanna go and explore and explore.
Selam millet, videoma hoş geldiniz. Ben Yondaime Hısımcazlarım. Gördüğünüz üzere mavi topun üstüne bindim, tam gaz gidiyorum. Bugün günlerden milyar dolarlık Lee Sin videosu günü hısım. Bu kostümü hem çıkartırken izlettim size hem de ondan sonra Urf'ta oynadım ama vadi içinde oynayıp bir videosunu çekmedim. O yüzden bugün sizinle fucking Ranked'da bu kostümü deneyeceğiz ve güzel bir video olacağını şimdiden temennisini verebiliyorum zaten. Tek ricam videoya geçmeden bir tane beğen atmanız. Bundan sonra tadından yenmez zaten ortalık. Efsane kostüm ya. Şu CTRL 3'ü için gene alınır. 2'de ne var CTRL 2'de? Topa yumruk atıyor. CTRL 3 resmen Hunter x Hunter Dragon Dive'ı hatırlatıyor bana. Gerisini boş versen. Basic'in sesi bir tık az gibi de bu kostümün, o yüzden basic attım mı atmadım mı bazen bilemeyebiliyorsun. Skill'lerinin de sesi az gerçi, hani hem kendi çok konuşuyor hem de skill'leri az. E atıyorsun, E attın mı belli değil bak, orada bir şeylik var.
Benim dişlerim seninkilerden daha keskin.
Oğlum orada burada bile laf atıyor. Benim dişlerim yok daha keskin, yok seninki körelmiş. Kısım bu arada durumlarınız ne durumda yani? Cart durumunda mı? Zort durumunda mı? Cürt durumunda mı? Adamlar da AFK yok değil mi? Ha, base atmış. Ya da totem atmaya geldi oraya bir yere. Karşıda X'in Mahoney var. Leesin'e karşı alınabilecek. Benim redimi çalmış, güğüm tutturamadım. Hii, redimi nasıl çalar? Redimden mi başlamış? Gerçekten şaka olmalısı. Geliyorum topa. Geliyorum topa. Dilenirse bizim adam eğer oynarız orayı. Sütun at da kaçmaya devam et kankala. Hem red'i çaldırdık hem ayranımız döküldü hem tatsız olaylar yaşadık. X'in çok güçlü abi ya. X'ini alacaksın. Leesin'in karşısına direkt X'ini yapıştıracaksın adama. Ben de aldım. Tek attılar vay bana. Neyse bu olayı yoluna koymaya çalışacağız bir. Vur kanka, vur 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 vur. Q mü yok mu? Bas. Ghost'u daha yeni mi açıyorsun kanka? Geç canlı manlı çek onu.
Ben tebaamın hizmetindeyim.
Öl kanka, gel oraya öl, beni de öldürt. Aynen aynen kanka öyle yap. Neyse bir kill aldım en azından, orada bizim çocuk da kill aldı. Yaratıklık çıktı kısım, ben bir yaratıklığı alan olmazsa oradan. Topta gene bir kapışma dönüyor, oraya yardıma gitmem gerekiyor da.
Krallar ve prensler tebaaları olmadan bir hiç.
Yakalamcı ol, endene bir sütün bütün at.
Dön lan dö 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 dö. Hep sana mı gank atacaklar? Bora bayağı iyi oldu. Şurayı dittirmesen yardım edelim. Kule. Hı, hı diye diye öyle öldürdü ya beni, katletti ya hısım, bildin mi sen o hı hı deyişi. İyi gold kastım emme hısım, ne dediniz o işe ya? Adam da direktör almış oradan, bir direktör. Herif aşağıdayken ben grompunu murompunu çalsam şuradan tadından yenmez bu arada. Sen de git şeye ölün, kuleye ölün, kuleye. Kuleye ölün, kuleye. Heh. İyi, X'in hiçbir şey alamadı oradan. Redini de çaldım, şunu da çaldım, tadından yenmez. Bir de topa gank atsam bu ara base atmadan güzel olacak aslında da adamda item var, bende yok daha. Şuradan bir gank patlatırım aslında ben buna ya. Adam gelmeden X'in. Öldür kanka. Nice. Hem montak patlattık hem adamı kestik. Ben base atıyorum. Çok fena gold'um var benim. Çok fena gold'um var ısım. Nice nice nice. Isımcağızlar. Şuradan benim cikis bu build'imi çıkalım bir. Farmımızı da yaparız oradan hem. Hı, sütünü at kaçmayı dene bakalım bir hısım ya. Kaçabilecek mi acaba? Kaçamaz ki. Zıp. Oha kesecek. Ha, ultisi varmış. Dayan dayan geliyorsun. Ah be, flash attılar çocuğa. Nice. Bir de shutdown verdi herif. Bayağı farm diff attık ikisine de. Gene de güçlü çar iksin. Hısım. Hafife alınacak bir çar değil. Aha geldim geldim geldim. Geldim. Kes kes kes. Ultisi yok. Nice nice nice. Totem W ile de çıkıp ama oradan oğlum bizim bak adama artistlik yapma. Nereye gidiyor bizim herif? Öldü. Öldü. Ölme. Slow attım. Yetişirsin. Ghost'un var. Bas gaza bas bas bas. Nice. Basie kafasına yapıştırdım. Bot open geldi oradan bir hısım. Baba Diffie konuşturdu yalnız. Bir Diffie konuştur konuştururdu. Botumuz ilk defa Allah'ın izniyle fitleme hısım. Ne dediniz o işe? Botumuz ilk defa intlemer yani. Yapması gerektiğini bot yaptıktan sonra bu oyun her zaman kazanılır. Ben her zaman size söylüyorum. Bu arada size bir anımı anlatmak istiyorum. Bir zamanlar lisedeyiz. Bak bu anı çok hüzünlü bir anıdır. Peçeteleri hazır edin. Yani her zaman pişmanlıklarımı barındıran bir anıdır. Lisedeyken çok sevdiğim bir arkadaşım vardı, erkek. Bir agam vardı yani, kankim. Şuradan bir adama Q tutturan da Janna'ya. Janna'yı bir doğru vuralım şuradan.
Tamam. Canna'yı bir indirivdim ısım oradan. Anıya devam edelim. Lise 1'de tanıştık biz arkadaşımla. Ben de o zamanlar bir kıza yanığın yalnız. Nasıl yanığın? Böyle derste telefonu elimden atmıyorsun. Hep konuşup duruyoruz. Kanka dur dur bende çok gold var, ortalığı karıştırma. Hemen anlatıyoruz şuradan. Full konuşuyoruz böyle. 7/24 onunla konuşuyorum. Ders mers umurumda değil artık. Lisenin başındayız. Lisenin başında tanıştık. Kız bana yanık, ben ona yanığın, konuşuyoruz yani inceden. O zaman da telefonlar yeni yeni çıktı. Benim kızaklı bir telefon vardı, hiç unutmayın. E250'nin bir tık üstüydü. Nokia'nın telefonuydu ama. O zamanların gari popüler Android yok bak. O zamanlar Android yok. Hiç Android telefon yok dokunmatik. Nokia'nın yanlış olmasın 5800 mı bir koca takoz gibi dokunmatik bir telefonu vardı. O zamanın iPhone'u. O zamanın vallahi iPhone'u bak. Şurada bir yerde adam var. Neyse kocaman günlerden bir gün gene biz bununla konuşuyoruz. Telefon o zaman çok şey değil. Dediğim gibi çok ünlü değil telefon o zaman. Smite'ı koyuvuruyorsun kafana, canımı sıkma benim. Anımı bölme benim. Telefon o zaman dediğim gibi çok ünlü değil de olayı nereye getireceksin? Arkadaşım bana o kadar samimiyiz ki arkadaşımla samimiyetime getireceğin olayı. Oy, Drake'i kesişimize bir bakın şuraya ya, tadından yenmez ya. Tadından yenirse gel yanıma. Arkadaşım bana derste telefonunu veriyor. Millette telefon yok. İnternet paketi o zaman Vodafone'un 9 liraya, bak 9 TL'ye Vodafone'un sınırsız internet paketi var. Sınır yok. İstediğin kullanabiliyorsun. Sıfır sınır. 0. Facebook var bir de. 0. Facebook kullanıyoruz biz. İnternetin olmasa bile internete giriyor. 0. Facebook yazdığında arama yerine internete girebiliyorsun. İnternet paketin olsun olmasın. Paran olsun olmasın. Bana mi tuttu gerçekten o? Güzel dojladım. O skill'i dojlamasam öldüydüm muhtemelen. Neyse günlerden bir gün ben 0. Facebook'ta derse takılıyorum tabii. Alttan kızla mesajlaşıyoruz. Tabii bizim zamanımızın sevgileri sahte değildi hısım. Bildiğin gibi yürektendi. Biz elini tutmaya utanırdık. Mesaj attığımızda güzel bir mesaj geldiğinde sevinirdik. Gene derste bir sevinme esnasında hoca beni yakaladı, telefonumu aldı, vermeyeceğim vermeyeceğim. Kız mesaj bekler, öğlen buluşulacak çart çurt. Ula öyle mi öyle. Benim arkadaşım o zaman yeni tanışmamıza rağmen bak ikinci sınıftaydık. Bu çok sevdiğim en yakın arkadaşımdı neredeyse. Hani ilkokulda tanışıp da en yakın arkadaş olma durumu da değil bak. Şu adam bir öldüren anlatmaya devam edeceğim. Anımı böldüğü için.
Bir sene olmuş tanışalı ama gene de en yakın arkadaş olmuşuz. Bana telefonunu verdi. Kendi Facebook'uma giriş yaptım. Oradan benim hatunla konuşuyorsun. Cart curt. Neyse her gün bana telefonunu vermeye başladı. Benim telefon kaptırıldık. O zaman vermedi miydi? Hoca okul sonumu vereceğin dediydi. Yanlış olmasın. O derece bir samimiydik yani. Hem bu arada bahsetmek istediğim olay hem samimiyetimiz. Dur o ortalık karışık, set bana karşı botma. Hem benim arkadaşımla samimiyetimden bahsetmek istiyorum size. Ya dur abi oğlum ya. Hem de o zamanki duygulardan, hani o zamanki gençliğimizden falan bahsetmek için konuşuyorum. Top mid gap. Junk yok mu? Junk yok mu Kanzi diyelim. Şuna bir de sinir olsun bir. Top mid gap diyor diye. 1-3 midimiz var. Topumuz 2-3. Ben bu arkadaşla aramın nasıl bozulma hikayesi bu. Yani olayı başta bir konuyu belirttim. Yani gel gelelim biz bu arkadaşla günü ol, zamanı oldu küstük. Nasıl küstük sizce? Yani nasıl bu kadar samimi oldum birisiyle küsebildik? Günlerden bir gün gene benim serserliğim yüzünden oldu. İtliğimiz, zineliğimiz yüzünden oldu. Timing'i güzel atalım. Bana telefonunu bile kullandırtıran, internetine girdirttiren, benim telefonu yakalattığım halde kendi telefonunu yakalatma riskim olduğu halde bak benim telefonu vermemiş hoca. Kadar samimi olduğum bir arkadaşla ben küstüm. Bu arkadaşla niye küstüm? Aramız niye bozuldu? Ben onu anlatacağım. Gene benim yüzümden. Nereye diyor? Nereye diyor bizim adam? Hah, geri döndü. Tek yer mi kuleden? Tek yedi. Bir gün ikimizin bir ortak arkadaşı vardı. Bak, millet şimdi kız meselesi yüzüne kavga eder. Biz o zaman ne yüzünden kavga ediyorduk bak. Gene devam ederiz konuşmaya. Tamam indirdik. Montağa koyamadım çünkü Vayne'i kurtarmak zorundaydım. Çıkın çıkın gar çıkalım. Günlerden bir gün o zaman çok moda olan bir şey var ısım. Bu arada hikaye bölüne bölüne anlatıyorum ama olacak olan olabilecek olan olay bu yani. Bu şekilde anlatılabilir Max. Yalla Bora seni bir öldüren bana ne yaptın diye sana bunu yaptım ben. Hem oyuna odaklanıp hem de bir yandan hem oyun bölünmeleri hem sohbetimizi ediyoruz. Ben bir Drake alayım, hem Drake'in gene alınma görselini görmüş olalım hem de sohbetimizi edelim. Günlerden bir gün o zaman saç uzatma modası var, böyle saçak koyma modası bildiniz mi? 2000 bahsettiğim 2012'lerde filan herhalde, 2010 2010'larda filan benim bahsettiğim bu 2012'lerde. Bak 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 Drake'imizi bir izleyelim. Yine Aziz Style'la Efecan stili tam o zamanların meşhur olduğu 2011 zamanları saçı uzatma stili var. Ben saçımı çok uzatırdım o zaman, saçaklarımı falan koyardım, böyle saçımı yana yatırıydım. Aziz Style'la stilini özenir. Hepiniz yani aranızda büyükler varsa buna özendi. Şimdi yadırgadığınız şeyleri özlüyorsunuz biliyorum. Ben inkar etmeyeceğim bunları yaptım ama o zamanlar modaydı kanka. Şimdi ne modaysa o zaman da modaydı. Şimdi killaki adamlar modaysa o zamanlarda onlar modaydı yani. Sabahları da hocalar sıradan geçirmezdi böyle. Çok az uzun olsun saçı, askeriye gibiydi bizim okul.
Saçın çok az uzun olsun müdür kapıda bir alır. Abi ben mimliydim zaten. Beni hemen ayırıydı müdür. Kenara geç. Boyum da uzun. 1.86 boyum var. Kemal kenara geç. Kemal kenara geç. Anasını sattım. Plakamı söylenmiş lan. Dakikada ayırıyorsun beni. Şunu bir pasifi geçsin. Bir de polim yapıyor kesebilecek gibi. La bir sıraya geçeriz. Oradan oraya varasıya Kemal kenara geç. Kemal kenara geç. Hemen ayırı müdür bizi. Ula yeterin varsa yeter. En son ben saklanmaya başladım artık mimlendiğim için sıradan sonra girmeye başladım okula. Ne oldu oldu bir şey oldu. Beni zorla sıraya soktular. Aha dedim ben çevirmeye yakalanacağız. Müdür çevirmeye bir zaten trafik kontrolü gibi duruyor durduğu yerde. Yakalandık baba, beni en son uzattığım kaç aydır uzattığım saçı müdür bana kestirecek oldu. Ula gitmeyeceksin, şöyle gitmeyeceksin, böyle gitmeyeceksin. Zorla bir de yanımızda geldi. Müdür yardımcısını yanımıza aldı. Bunu berbere götüreceğiniz, bunları bir 10 kişiyi topladı, saçı uzun olanları kestireceğiniz. Serseri stili biz hepimiz oradayız gari. Ne kadar it zine serseri varsa biri de bensem elebaşı olarak. Tabi o zamanın Tokyo Revengers neyse şimdinin biz uyduk bak. Özendirmek için söylemiyorum. Yediğimiz bokları anlatıyorum ben size. Çete bir biraz çocuk serseri. Tabi bizim kendimizden ayrı kimseye zararımız yoktu. Toplanıp bir dövüşürdük arada bir şeyler işlerdik. Bu yani bizim olayımız. İsterseniz bir gün bu kavga dövüş olaylarımızdan da anlatırım. Tabi isterseniz yorumlarda belirtin. Şu an bu anı gene geçmişe dair ama başka bir olayları anlatmaya yönelik. Bir yandan da oyunu bitirelim. Müdür beni götürdü, tıraş ettirdi. Oyun bitmeden bir yandan da anımızı anlatayım. Müdür beni götürdü. Zorla müdür yardımcısı tıraş ettirdi. 5-10 kişi. En yakın arkadaşım dediğimin arkadaşın da kendi en yakın arkadaşı. Bana o zaman işte Zazizo güllü etti. Hani saçın kestirmem değeriydin. Bak senin saçını kestiler bilmem ne cart çurt dedi. Ben de geldim bu çocuğu dövdüm kanka. Sen bana mi güldün zart zurt diye. Yani bu hikayenin devamını anlatmak istiyorum aslında ama video buraya kadar sürdü. Bir sonraki videoda anlatam olmazsa hem de geçmişteki bizim meselelerden anlatalım. Videomuzu beğenmeyi unutmayın.
I love everything.
四代目、貴様わし以上の春心使いよの。
Fire spreading all around my room. My world's so bright, it's hard to breathe, but that's alright. Hush.
四代目。